Bir savaş nasıl olur da koskoca bir ulusun travmasına dönüşür? Daha da ilginci, bu travmanın hikayesi zaman içinde nasıl tamamen ama tamamen baştan yazılabilir? İşte bugün tam da bunu inceleyeceğiz. Tek bir tarihi olayın, yani bir felaketin, üç farklı siyasi dönemde nasıl bambaşka anlamlara büründüğünü göreceğiz. Tarih yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı. Yer Mohaç Ovası. Macaristan Krallığı için bu savaş öyle sıradan bir yenilgi değildi. Hayır, bu bir kıyametti. Ulusun hafızasına Mohaç felaketi olarak kazınan o kara gündü. Bir zamanların o güçlü, şanlı Ortaçağ Macar Krallığı'nın adeta mezarı oldu ve tarihin akışını geri döndürülemez bir şekilde değiştirdi. Peki bu korkunç felaketin sorumlusu kimdi? İşte bu basit soru Macaristan'ın aklını yüzyıllar boyunca kurcaladı durdu. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu sorunun cevabı kimin ve hangi dönemde sorduğuna bağlı olarak sürekli hem de kökünden değişti. Karşınızda ilk hikaye, suçlu içeride. Bu anlatıya göre felaketin asıl nedeni içimizdeki çürümeydi. Yani Macaristan'ı yıkan şey aslında Osmanlı ordusu falan değil, kendi cebinden başka bir şey düşünmeyen açgözlü soylular ve yozlaşmış yöneticilerdi. Kısacası ülke kendi kendini bitirmişti.
Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Bu ikinci hikayeye göre ise suçlu tamamen dış güçlerdi. Beceriksiz yabancı krallar ve en kritik anda Macaristan'ı yalnız bırakan Batı Avrupa. Bu anlatıda Macaristan ihanete uğramış zavallı bir kurbandı.
Ve şimdi de her şeyi bambaşka bir açıdan ele alan üçüncü ve en radikal yoruma gelelim. Burada suçlu ne soylular ne de yabancı krallar. Bu hikayeye göre asıl mesele ezen yönetici sınıf ile ezilen halk arasındaki kavgaydı. Yani felaketin kökleri aslında bir sınıf savaşına dayanıyordu. İyi de nasıl olabilir bu? Aynı tarihi olayın resmi hikayesi nasıl bu kadar keskin bir şekilde değişebilir? Bu sadece farklı bakış açıları meselesi mi, yoksa işin arkasında çok daha bilinçli bir mekanizma mı var? Belki de tarih bize anlatıldığı kadar masum bir şey değildir. Cevap aslında hepimizin hayatında önemli bir yeri olan bir yerde saklı. Okul sıralarındaki tarih kitaplarında. Çünkü tarih sadece geçmişte ne olduğunu kaydetmekle kalmaz, şimdiki zamanın siyasi ihtiyaçlarına hizmet etmek için adeta yeniden inşa edilir. Ve bu inşa sürecinin en etkili silahı da tabii ki genç beyinleri şekillendiren o ders kitaplarıdır. Mohaç hikayesinin bu inanılmaz yolculuğunu anlamak için gelin Macaristan tarihinin üç kilit siyasi dönemine yakından bakalım. Göreceksiniz, her yeni rejim Mohaç felaketini alıp kendi siyasi kimliğine uyacak şekilde adeta yeniden yazmış.
İlk dosyamız bizi Avusturya Macaristan İmparatorluğu dönemine götürüyor. Habsburg Hanedanı'nın hüküm sürdüğü, imparatorluğa sadakatin ve istikrarın her şeyden önde geldiği bir zamana. Bakalım onlar bu felaketi nasıl anlatmışlar.
O dönemin siyasi amacı çok netti. Devasa ve çok uluslu Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu ne yapıp edip bir arada tutmak. Bunu meşrulaştırmak için de Habsburg yönetimi Macarlara basit bir mesaj vermeliydi. Bizden önce her yer kaos ve bölünmeyle doluydu. Asıl istikrarı ve düzeni biz getirdik.
İşte tam da bu yüzden o dönemin ders kitapları Mohaç'taki yenilginin suçunu tamamen Macarların kendi içindeki bölünmüşlüğe ve açgözlü soylulara yüklüyordu. Mesaj çok açıktı. Bakın, kendi başınıza kaldığınızda ülkeyi ne hale getirdiniz. Habsburg yönetimi ise size düzen ve güvenlik getirdi. Bu, geçmişi kullanarak bugünü meşrulaştırmanın adeta ders kitabı gibi bir örneğiydi.
Bu iç sorunlar tezini daha da güçlendirmek için yenilginin zaten kaçınılmaz olduğunu gösteren bir gerçek sürekli öne sürüldü. Osmanlı ordusunun ezici sayısal üstünlüğü. O dönemin kitapları Osmanlı ordusunun Macar ordusundan sekiz hatta on kat daha büyük olduğunu iddia ediyordu. Böylece kötü liderlik ya da stratejik hatalar gibi diğer tüm faktörler önemsizleşiyordu. Şimdi zamanda hızlıca bir atlayalım. İmparatorluk yıkılmış, yerine yaralı ve öfkeli bir ulus devlet kurulmuştu. Ve bu yeni dönemde Mohaç hikayesi tam yüz seksen derece dönecekti. İki Dünya Savaşı arasındaki Horthy dönemine damgasını vuran duygu, bin dokuz yüz yirmideki Trianon Antlaşması'nın yarattığı o derin ulusal travmaydı. Düşünsenize, ülke topraklarının üçte ikisini kaybetmişti. O yıllar Batı tarafından ihanete uğramışlık ve korkunç bir yalnızlık hissiyle doluydu. Ve bu his geçmişi yeniden yorumlamak için mükemmel bir ortamdı. Ve birden suçlu tamamen değişti. Artık sorun içerideki soylular falan değil, dışarıdaki düşmanlardı. Beceriksiz yabancı krallar ve güvenilmez batılı müttefikler. Bu yeni hikaye, Trianon Antlaşması'nın yarattığı öfkeyi körüklüyordu. Mohaç, Batı'nın Macaristan'ı nasıl yüzüstü bıraktığının yüzyıllar öncesinden gelen bir kanıtı olarak yeniden sunuluyordu.
Ve son olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki sosyalist döneme geliyoruz. Burada Mohaç hikayesi bir kez daha belki de en radikal haliyle baştan yazılacaktı. Bu kez suçlu ne içerideki soylular ne de dışarıdaki düşmanlardı.
Sovyetlerin desteklediği sosyalist dönemde tarih tek bir kurala göre yorumlanıyordu: sınıf mücadelesi. Yani artık her şey ezenler ve ezilenler arasındaki bitmeyen bir kavganın yansıması olarak görülüyordu. Mohaç felaketi de tabii ki istisna olamazdı, o da bu kalıba bir şekilde uydurulmalıydı. Bu yeni anlatıda savaşın kendisi neredeyse ikinci plana atılıyor. Asıl trajedi savaştan on iki yıl önce yaşanmış. Yönetici sınıfın acımasızca bastırdığı büyük bir köylü isyanı. Bu yoruma göre feodal beyler kendi halkını ezerek ulusu o kadar zayıflatmışlardı ki Mohaç'taki yenilgi zaten kaçınılmazdı. Yani kahramanlar artık krallar değil, ezilen halkın ta kendisiydi.
Özetle Mohaç'taki yenilginin sorumlusu kimdir sorusunun cevabı her dönemin siyasi ihtiyaçlarına göre giydirilen bir kostüm gibi sürekli değiştirildi. Monarşi döneminde suçlu, birliği bozan soylulardı. Milliyetçiler için hain yabancılar, sosyalistler içinse halkını ezen yönetici sınıf. Savaş aynı savaştı ama düşman her seferinde yeniden yaratıldı. Sonuçta ne oldu? Mohaç, geçmişte yaşanmış sabit bir gerçek olmaktan çıkıp her dönemin kendi yüzüne tuttuğu bir aynaya dönüştü. Ve her rejim o aynaya baktığında kendi politik amaçlarına uygun, kendi görmek istediği düşmanı gördü. Bütün bunlar gerçek tarihiyle inşa edilmiş hafıza arasındaki o çok kritik farkı gözler önüne seriyor. Ders kitapları çoğu zaman bize geçmişi olduğu gibi anlatmak yerine belirli bir siyasi amaca hizmet eden ortak bir hikaye yaratmak, yani bir hafıza inşa etmek için kullanılıyor. Bütün bu anlattıklarımız bize tek bir şeyi çok net gösteriyor. Tarih eğitimi hiçbir zaman tamamen tarafsız bir alan değildir. İşte bu yüzden kendimize şu o can alıcı soruyu sormamız gerekiyor. Peki bize okullarda öğretilen, sınavlar için ezberlediğimiz o resmi tarih aslında kimin hikayesiydi?